Evet sevgili Q eğitim ailesi, ben ailenizin edebiyatçısı Barış Cem Bahar. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili gençler, öğrencilerim. Bugün ek fiil konusundan bahsedeceğiz. Hatırlarsanız fiilleri anlatırken, fiilleri işlerken e, basit zamanlı ve birleşik zamanlı diye bir şeyden bahsetmiştik. Orada birleşik zamanlı fiillerin içerisinde bir formül yazdık. Dedik ki fiil artı kip artı bir tane daha kip artı kişi eki. İşte arkadaşlar o ikinci kip eki neydi? Ek eylemdi. Orada basit zamanlı, birleşik zamanlı anlattık. Birleşik zamanlı içerisinde de ne dedik? Hikaye birleşik zaman, rivayet birleşik zaman ve koşullu birleşik zaman dedik. Aslında orada ek eyleme şöyle bir giriş yapmış olduk sizlerle. Bakın şimdi bir tablo var önümde benim. Ek fiil nedir? Ek fiili ikiye ayırmış. Birinci görevi bu. İkinci görevi bu. Birinci görevini birazdan söyleyelim. İkinci görevine aşinayız daha önceki videolarımızda. Basit zamanlı fiilleri, yani basit çekimli fiilleri birleşik zamanlı ya da birleşik çekimli yapar. Bu birinci görevi de orada e, hikaye birleşik zaman idi, rivayet birleşik zaman imiş ve koşullu birleşik zaman iseden bahsetmiştik. İsimleri yüklem yapabilir. İsimleri ya da isim soylu sözcüklere bakın. Burası çok önemli. İsimleri ya da isim soylu sözcükleri yüklem yapabilir. Dolayısıyla siz isim cümlesiyle karşılaşıyorsanız isim cümlesinin yükleminde kesinlikle ama kesinlikle ne vardır arkadaşlar? Ek fiil vardır. Ek fiil isimlere dört şekilde gelebilir. İdi, imiş, ise ve idir. Yani dırdır eki. Bakın dırdır eki yan tarafa bakın hemen tablonun yanına bakın. Birleşik zamanlı fiillerin içerisinde yok. Çünkü birleşik zamanlı fiil yapmıyor. Ondan biraz sonra bahsedelim. Oraya bir not alalım çünkü. Peki şimdi neleri bilmemiz lazım ek fiillerle ilgili? Ek fiiller çekim ekidir arkadaşlar. Peki isim çekim eki midir yoksa fiil çekim eki midir? Ek fiiller hem isim çekim ekidir hem fiil çekim ekidir. Ek fiil eğer isim cümlesi yapmışsa isim çekim ekidir. Birleşik zamanlı fiil yapmışsa o zaman da nedir? Fiil çekim ekidir. Ek fiiller ayrı ya da bitişik yazılabilir. Benim rahmetli anneannem bana derdi ki örneğin benim işim var idi. O hep böyle ayırırdı. Ama biz ne yapıyoruz? Daha çok birleştiriyoruz. Benim anneannem gibi yapmıyoruz. Vardı şekline dönüştürüyoruz ek fiili. Yani şurada bakın ne yaptım? Ünlü düşmesi yaptım arkadaşlar. Birleştirdiğiniz zaman bazı ses olaylarına da sebebiyet verebiliyor.
Ayrı yazılması an, e, yazım hatası mıdır bu durum? Hayır, tabii ki yazım hatası değildir. Bu şekilde de yazabilirsiniz. Türkçe'de ek fiil olarak bilinen ifade esasen imek eylemidir. Biz bunu birleşik zamanlı fiilleri anlatırken söylemiştik. Bu eylem üzerinde zaman eklerini alarak zamanla kalıplaşmış ve ek fiil haline dönüşmüştür. E, bunun kişi çekimleri de var. İdim, idi, idik, idiniz, idiler şeklinde, yani bütün kişilerde siz onu ne yapabilirsiniz? Çekimleyebilirsiniz. Ek fiilin Türkçe'de iki görevi bulunmaktadır. Az önce bakın tabloda zaten söylemiştik. Birinci görevi, pardon, ne yapıyor? İsim soylu kelimelere gelerek onları yüklem yapıyor. İkinci görevi basit zamanlı, basit çekimli fiilleri birleşik zamanlı yapıyor. Bakın bunu da şöyle bir çerçeve içine aldım. Şimdi neyle başlayalım değerli gençler? E, ikinci görevini zaten biliyoruz. Daha önce fiillerde anlattık. İsterseniz birinci göreviyle anlatalım. Görev bir. Görev bir nedir? Türkçe'de isimler ve isim soylu sözcükler tek başlarına yüklem olamazlar. Siz bir ismi ya da isim soylu sözcüğü yüklem yapmak istiyorsanız eğer mutlaka ama mutlaka ek fiil kullanmak zorundasınız. Ek fiil de dörde ayrılıyordu. Ek fiilin bilinen geçmiş zamanı idi. Ek fiilin duyulan geçmiş zamanı imiş. Ek fiilin şartı ise ek fiilin yan, yanlış yazmışım şurada geniz yazmışız. Ek fiilin geniş zamanı nedir? Dırdir, idir ekidir. Ama idir ekinde bakın ilginçlikler var. Şimdi orada çekimi genelde kişi ekleriyle yapacağız. Birazdan onu da vurgulayalım. Evet, devam edelim. Ek fiilin dili geçmiş zamanı, yani bilinen geçmiş zamanı, yani görülen geçmiş zamanı idi. Siz bir isimden sonra, isim soylu sözcükten sonra idi'yi getirdiğiniz zaman ne yapmış oluyorsunuz? Bu ismi dili geçmiş zamanda yüklem yapmış oluyorsunuz. Ben küçükken sarışındım. Bak inanabiliyor musunuz şu tipin sarışın olduğuna? Bence inanmayın zaten, öyle bir şey yok. Ben küçükken sarışındım. Sarışın idim aslında. Öyle değil mi? Ama ne yaptım? Bakın şuradaki i'yi düşürdüm. Ünlü düşmesi yaptım. Oldu size sarışındım. Bakın burada zaten bir çelişki doğuyor arkadaşlar. Biz fiilleri anlatırken ne dedik? Kipekleri, kişi ekleri, fiil çekim ekleridir. İsimlere gelmez. E peki sarışındım dediğim zaman nasıl geldi? Aslında gelmedi ki zaten. İşte burada ek eylem var ama düşmüş. Yani dığı geçmiş zaman ekini alan sözcük, sarışın sözcüğü değil. Orada ek eylemimiz var bizim. Anlaştık mı? Bakın burada ne örnekler vermiş? Onun hayali küçücük bir arabaydı. Sıfat tamlamasına gelmiş bakın isme. Seni deli gibi seven bendim. Bakın zamirlere gelmiş. Kişi zamirine. Demek ki bakın geri geliyorum şimdi.
İsim soylu kelimeleri diyoruz ya, bakın isimler, adlaşmış sıfatlar, isim tamlamaları, sıfat tamlamaları, zamirler, edatlar, fiilimsiler, isim fiil, sıfat fiiller. Bunlara da ek fiil getirebilirsiniz. Anlaştık mı? Yani sadece isimlere değil. Evet. Diğer örnekler demiş, minik umutlar saklıydı şehrin kenarındaki nehirde. Saklıydı sözcüğü bakın burada. Diğeri geçmiş zamanda ek fiil almış. Avuçlarımda kalan su birikintisiydi oysa, bakın ayrı yazmış. Bileşik yazabilir miyim? Yazarım. Yazalım hemen. Birikintisiydi. Bakın ne oldu burada? Araya kaynaştırma harfi de girdi. Ve i ne oldu? Düştü. Ünlü düşmesi oldu. Peki ek fiilin mişli geçmiş zamanı, yani imiş. İsimlere imiş getirdiğiniz takdirde onu ek fiilin duyulan geçmiş zamanıyla ne yapmış oluyorsunuz? Çekimlemiş oluyorsunuz. Bakın bir şey dikkatinizi çekti mi? Birleşik zamanlarda hikaye, rivayet, koşul falan diyorduk ya, bakın artık öyle bir şey söylemiyorum. O sadece ikinci görevinde. Ek fiillere geldiği zaman ne diyorum bakın? Ek fiilin görülen geçmiş zamanı, ek fiilin duyulan geçmiş zamanı, ek fiilin şartı, ek fiilin geniş zamanı diye isimlendiriyorum artık. O hikaye, rivayet, birleşik nerede kaldı? Birleşik zamanlı fiillerde kaldı. Mutluymuşsun bensiz geçen günlerinde. Bu bakın devrik bir cümle, kurallarla getirelim. Bensiz geçen günlerinde mutluymuşsun, değil mi? Hayırsız. Mutlu imişsin aslında bakın burada ne yapmış? İsme gelmiş. İnsanı üzen tek şey yalnızlık imiş. Bakın burada gelmiş. Ek fiilin şartı nedir? İse. Şimdi arkadaşlar burada yalnız ilginç bir durum var. Biz en başta dedik ki ek fiiller isimlere gelerek onları yüklem yapar dedik. Ancak ek fiilin şartı yani ise sözcüğü yüklemde değil de cümlenin koşul kısmında karşımıza çıkabilir. Bakın diyorum ki mutluysa beni de mutlu etsin cümlesinde yüklem nedir arkadaşlar? Mutlu etsin, öyle değil mi? Ama bu emir kipinde basit zamanlı bir fiil. Burada ek fiil nerede var? Ek fiil bakın cümlenin koşul kısmında var. Mutlu ise. Bakın uyarı. Önemli burası. Doğrudan yüklem oluşturmak yerine isim ve fiil soylu kelimelerin üzerine eklenerek yan cümle oluşturur. Koşul yapar. Cümlenin ortalarında arayabilirsiniz iseyi ve genelde biz hep sadece yükleme baktığımız için işte oradaki iseyi ne yapabiliyoruz? Kaçırabiliyoruz arkadaşlar. Yalnız şimdi burada ilginç bir durumumuz var. Bir de bizim bağlaç olan isemiz var. Bağlaç olan iseyle nasıl ayırt edeceğiz biz bunu? Arkadaşlar ise Karşılaştırma yapıyorsa bağlaçtır. Ben yirmi beş soru çözdüm. Ali ise on üç soru çözdü. Bakın ne yaptık? Çözdüğümüz soru sayılarını mukayese ettik, karşılaştırdık. Buradaki bağlaçtır arkadaşlar. Anlaştık mı? Sen şarkılar söyle, ben ise seni dinleyeyim. Senin yaptığın benim yaptığım. Eğer istediği bensem her şeyimi alabilir. Bakın burada karşılaştırma yok. Buradaki direkt nedir bakın? Ek fiildir. Birincisindeki bağlaç, ikincisindeki ek fiil. Şimdi geldim ek fiilinin çetrefilli kısmına. Ek fiilin geniş zamanı olan dırdir yani idire. Arkadaşlar biz bu eki tanıyoruz bir yerden. Nereden tanıyoruz? Tanım cümlelerinden tanıyoruz. Cümlede anlamda işlemiştik. Tiyatro insanı, insana, insanca, insanla anlatma sanatıdır. Tiyatro insanı, insana, insanca, insanla anlatma sanatı desem, o sondaki dırı atsam bir şey değişir mi? Cümlenin anlamı bozulur mu? Hayır. Demek ki ek eylemin geniş zamanı olan dırdır söylenmeyebilir. Arkadaşlar söylenmediği için de ek fiilin geniş zaman eki, çekimi daha doğrusu genellikle nereye kayar? Kişi eklerine kayar. Yani ben on bir yıldır öğretmenim. Öğretmenimdir demiyorum bakın, öğretmenim. Sen öğretmensin, o öğretmen. Biz öğretmeniz, siz öğretmensiniz, onlar öğretmenler. Bakın çekimi ne yaptım? Kişi ekleriyle yaptım. Demek ki burada artık kişi ekleri ek fiilin geniş zamanı görevinde ne yaptı? Kullanıldı. Bakın bugün hava çok güzel. Cümlesinin yüklemi nedir arkadaşlar? Güzel. Şimdi ben en başta dedim ki size bir cümle eğer isim cümlesi ise orada kesinlikle ne vardır? Orada kesinlikle ek eylem vardır. Şimdi idi yok. Olsa güzeldi derdi. İmiş yok. Güzelmiş derdi dememiş. İse yok. Bugün hava çok güzelse şu şu olur diyebilirdi dememiş. O zaman burada hangisi vardır aslında? Hava güzeldir. Ama dili ne yapmış burada? Düşmüş. Demek ki daha çok üçüncü tekil kişide ek eylemin geniş zaman eki olan dırdır eki ne yapabilir? Düşebilir. Bakın beni korkutan tek şey virüstür. Bu aralar oldukça yalnızım. Yalnızımdır. Ben şey pardon sen çok başarılı bir öğrencisindir. Benim gözümde öğrencisin. Biz oldukça garip bir grubuzdur. Grubuz. Bakın dırdır eki ne yapıyor? Çat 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 düşüyor arkadaşlar burada. Şimdi yalnız şurada evet bakın çok önemli bir yer. Şimdi ben burada kendi örneklerimle vermek istiyorum size bunu. Bakın. Ne diyelim? Doktorum.
Şimdi arkadaşlar doktorum sözcüğündeki um ekinin ne eki olduğunu bulabilir miyiz? Bence bulamayız şu anda. Çünkü birkaç ek olabilir. Bakın ben doktorum. Ben doktorumdur. Bakın bu ek eylem. Peki benim doktorum deseydim? Bu nedir? Bu birinci tekil iyelik eki. Benim doktorum. Peki benimdeki im ne? Bakın isim tamlaması yapmış. Benim doktorum. Arkadaşlar benim ve bizim derken kullandığımız im tamlayan eki. Peki ben bilirim. Buradaki im ne? Buradaki bayağı bildiğimiz birinci tekil kişi eki. Şimdi burada şunu sorabilirsiniz. Hocam ben doktorum derken ki de kişi eki değil mi? Arkadaşlar o da kişi eki ama o ek eylemin geniş zamanı olarak kullanıldı. Ek eylemin geniş zaman çekimini yapmak için var. Yani ek eyleme gelen kişi eki. Dolayısıyla şunun göreviyle bunun görevi birbirlerinden farklı. Peki bilim derken ki imle fiilden isim yapan yapım eki. Bakın kaç değişik görevde kullandım? bir, iki, üç, dört ve beş değişik görevde kullandım. Ona size çok güzel sınav sorusu. Verir yukarıda beş cümle. Hangisi de ım im eki fiilden isim yapan yapım ekidir? Hangisi de ım im eki gelecek zamanın e, pardon ek eylemin geniş zamanıdır şeklinde sorular sorabilirler bizlere. Evet. Peki. Burada bir örnek daha vermiş bakalım ne vermiş? Aysel git başımdan. Bakın benim başım iyelik eki. Ben sana göre değilim. Ek eylem. Ölümüm. Ölüm yapım eki, ölümüm iyelik eki. Seziyorum kişi eki. Kötüyüm ek eylem. Karanlığım ek eylem. Çirkinim ek eylem. Git başımdan benim başım iyelik eki. İstemiyorum kişi eki. Bakın Atilla İlhan sağ olsun. Aysel git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Aysel git başımdan istemiyorum. Bakın im ekini sağ olsun rahmetli Atilla İlhan bütün görevlerini burada kullanmış arkadaşlar. Ee, eylemi kimin gerçekleştirdiğini gösterdiği için şahıs ekidir. Ha, ekleri bakın bize burada sıralamış. Bunları geçiyorum. Evet. Bir örneğimiz daha var. Örneği geçtim. Direkt ek eylemin ikinci görevine geliyorum arkadaşlar. Basit zamanlı fiilleri ne yapar? Birleşik zamanlı fiil yapar. Siz babam, babam ve oğlum filmini izlemiş miydiniz? Açaydım kollarımı. Gitme diyeydim. Bakın istek kipinin Hikayesi. Açaymış, istek kipinin rivayeti. Geliyorsa şimdiki zamanın şartı. Bakın bir fiilde birden fazla kipeki varsa ikinci kipeki kesinlikle ek eylemdir. Ya rivayet birleşik zamandır imiş, ya hikaye birleşik zamandır idi, ya koşullu birleşik zamandır ise. Bakın ek fiiller, ek fiilin birinci görevi olan isimleri yüklem yapmasıyla bunu karıştırmayalım birbirine. Diyelim ki bize verdiği bir cümle aşağıdakilerin hangisinde dedi ek eylem farklı bir görevdedir? İsme mi yüklem yapmış yoksa basit zamanlı mı birleşik zamanlı yapmış? Ona bakmamız gerekiyor. Şimdi burada da birer tane örnek bakalım. Geçiyordu, şimdiki zamanın hikayesi. Bitivermişti, mişli geçmiş zaman hikayesi. Dinlemeliydi, bakın gereklilik kipin hikayesi. Evlenecekmişsin, gelecek zamanın rivayeti. Bitirmeliymişsin, gereklilik kipinin rivayeti. Fiil kip artı ise artı şahıs eki ne yapar? Şartlı bileşik zaman yapar. Burada da bakın kıyamet koparsa geniş zamanı şartı. Dikkat etmek lazım. Neye dikkat etmek lazım? Cümlenin sonunda değil de cümlenin ortasında bakın genelde bulunuyor arkadaşlar. Buna dikkat. Yalnız şimdi burada ilginç bir örnek vereyim ben size bakın. Şuraya vereyim örneği. Dani sabahları evden erken çıkardı. Bakın buradaki çıkmaktan çıkar geniş zaman, çıkardı geniş zaman hikayesi bu. Bileşik zamanlı fiil. Ama Dani çantasından bilgisayarını çıkardı derken bakın buradaki fiilimiz çıkarmak. Burada basit zamanı sadece dili geçmiş zamanı almış. Buna benzeyen bir fiil daha var. Gidermek fiili. Bakın burada koparmak fiilini de vermiş. Tamam mı? Ha, bakalım hatta burada. Kıyamet kopar. Buradaki bakın nedir? Bileşik zamanlı. İşte Ece her gün buraya giderdi. Geniş zamanın hikayesi. Ama Ece bütün ihtiyaçlarını giderdi derken oradaki dili geçmiş zaman, basit zamanlı fiil arkadaşlar. Onları karıştırmayalım. Şimdi bakın. Ek eylemin geniş zamanını verdik. Nerede verdik? İsimleri yüklem yaparken verdik. Ama bileşik zamanlı fiillerde dırdır eki yok. Ya daha doğrusu dırdır eki bileşik zamanlı yapmıyor. Peki dırdır eki fiillere gelemiyor mu ki? E geliyor. Bakın ne dedim? Serhat ödevlerini yapmıştır. Arkadaşlar bu ders burada bitmiştir. Değil mi? Bakın burada da dırdır ekleri var.
Ancak şöyle bir durumumuz var. Nedir bu durumumuz? Şimdi ben bunları basit zamanlı olarak mı kabul edeceğim? Birleşik zamanlı olarak mı kabul edeceğim? Dırdır eki, evet ek eylemdir. Yani şu iki fiilde ek eylem var. Ancak arkadaşlar bunlar basit zamanlı. Biz bunları birleşik zamanlı olarak ne yapmıyoruz? Kabul etmiyoruz. Peki sebebi ne olabilir? Çünkü cümlelere zaman anlamı katmıyor arkadaşlar. Ya olasılık anlamı katıyor ya kesinlik anlamı katıyor. Ece ödevlerini yapmıştır. Olasılık, toplantı burada bitmiştir. Bakın kesinlik anlamı katmış. Tekrar ediyorum. Dırdır ek eylemdir ama ne yapmaz? Birleşik zamanlı fiil yapmaz. Evet arkadaşlar, böylece ek fiilleri de bitirmiş olduk. Ek fiillerde dikkat etmem gereken şey neymiş? Ek fiilin idi, imiş, ise ve dırdır olmak üzere dört tane versiyonu var. Hatta bir versiyon daha var, onu fiilimsilerde, zarf fiillerde anlatacağım. Bir de iken var. Onu şimdilik karıştırmıyorum. Bunların üç tanesi idi, imiş ve ise basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapar. Hikaye birleşik zaman, rivayet birleşik zaman ve koşullu birleşik zaman deriz. Bunların dördü isimlere ve isim soylu sözcüklere gelirse isimleri ne yaparlar? Yüklem yaparlar. İse hariç, ise cümlenin koşul kısmında olur. Şimdi iki tane soru tipimiz var. Birincisi şu arkadaşlar. Beş cümle verir. Hangisinde ek eylem farklı bir görevde kullanılmıştır der. Ek eylem isimleri mi yüklem yapmış yoksa basit zamanlıyı mı birleşik zamanlı yapmış? Buna bakmanız gerekiyor. Bir parça verir. Yukarıda kaç tane ek eylem vardır der. Her türlü, yani isme de gelse fiile de gelse sayacaksınız ek eylemleri. Birleşik zamanlıyı isterse sadece birden fazla kip eki alanı bulacaksınız. İsimleri yüklem yapmıştır derse sadece isimlere bakacaksınız. Peki arkadaşlar ek fiilleri nasıl olumsuz yapacağız? Son olarak bir de ona, ondan bahsedelim. Ek fiillerin olumsuzu nedir? Arkadaşlar ek fiillerin olumsuzu değil sözcüğüdür isim cümlelerinde. Bugün hava güzel, bugün hava güzel değil. Bugünlerde çok neşelisin, çok neşeli değilsin. Sadece yok sözcüğümüz var bir de. Benim iki çocuğum var, benim iki çocuğum yok. Varı da ne yapacağız? Yok sözcüğüyle olumsuz yapacağız. E birleşik zamanları zaten fiillerde olduğu gibi mame, olumsuzluk ekili olumsuz yapıyoruz. Evet arkadaşlar, böylece ek fiil konusunda e, işlemiş olduk. Fiil konusundan sonra hepinize kolaylıklar diliyorum. Bunlarla ilgili soruları çözmenizi temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.